Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir tane yapboz hazırladık ve onu yapacağız. E, bu yapbozda şöyle e, zemin üzerinde çeşitli şekiller var. Burada da bu şekillerin renkli kartlara çizilmiş halleri var. Sizin yapacağınız işlem burada şöyle küçük bir şablon hazırlamak. E, isterseniz böyle renkli kartlara, isterseniz de hani değişik normal kağıtları da hazırlayabilirsiniz. Hazırlayıp bunları yerleştirmek. Şimdi buradan bir sırayla veya karışık bir şekilde alarak bunları bu puzzle'ımızın, yapbozumuzun üstüne yerleştireceğiz. Şöyle bırakalım şuraya.
我是森林中的布谷鸟，家住在美丽的半山腰。看太阳落下去又回来，世界它多美妙。蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。美丽的白云悄悄呼吸，那是雨水的味道。清晨的阳光照大地，美丽的天空还有多高？布谷鸟在声声叫，唱着动人的歌谣，歌声唱给那悲伤的人，把一切都忘掉。要飞到天涯海角，我是勇敢的小鸟，那里有永恒的微笑，给我温暖的怀抱。
İşte böylelikle yapbozumuzu tamamlamış olduk. Siz de dilerseniz evde kendiniz hazırlayıp keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Hepinize iyi günler.